Şimdi böyle sadece kelimelerin verdiği manadan hareketle değil. Bu iki ayete, hatta 5 ayete vereceğimiz bu farklı mananın esasında Kalem suresinin 51. ayetinden delili de vardır. Her ne kadar gene bizim geleneksel algımızda Kalem suresinin son iki ayeti her ne kadar nazar ayeti olarak tanıtılıyor olsa da o ayetlerin nazarla uzaktan yakından ilgisi yoktur. Nazar ne zaman söz konusu olur? Nazar, bir insan bir şeye sahip olmak ister. Ona sahip olmadığı için o şey bir başkasındaysa onu onda görmekten kıskanır. Nazar bir gıpta ifadesidir. Onda değil de keşke bende olsaydı duygusunun işte göze yansımasıdır, duyguya yansımasıdır. Oysa o ayette diyor ki Allahu Teala, yani hangi ayet? Kalem suresi 51. ayette buyuruyor ki Estağfirullah. Ve in yekâdüllezîne keferu. Neredeyse bu kafirler le yuzlikûneke bi ebsarihim. Gözleriyle seni devireceklerdi. Gözleriyle neredeyse seni devireceklerdi. Adam diyor ki ha bak bu nazar değil. Orada göz ve devirmek geçince adamın aklına hemen nazar geliyor. Hayır hayır, devam et bak, biraz daha okursan bunun o olmadığını anlayacaksın. Böyle hani ayeti bir yerine kadar okuyup ondan sonrasını okumamak doğru bir okuma biçimi değil yani. Hepsini okumak lazım. Ne zaman böyle gözleriyle devireceklerdi neredeyse ifadesi hangi zaman kafirlerin hangi halini anlatıyor? Lemma semi'u zikre. Bu Kur'an'ı duydukları zaman. Bu Kur'an'ı duydukları zaman öfkelerinden neredeyse seni gözleriyle devireceklerdi. Niye öfke duyuyorlardı? Ve yekulune, diyorlardı ki innehu lemecnunun. Bu deli. Siz hiç deliyi nazar eden adam gördünüz mü? Deli nazar edilir mi? Bir adam bir deliye gıpta eder mi yani? Bu öfkesinden, nefretinden dolayı hani pis bakışlı adamlar derler yani. Bakışıyla adamı deviren adamlar vardır yani. Bu ben bazen mesela böyle karizmatik adamlar vardır, böyle bakışıyla deler adamı. Böyle öfkeli bakış ortaya koyanlar var. Bu Türk filmlerinde var mesela bazen. Kemal Sunal, Allah rahmet eylesin. Öyle güya böyle bakar, güya böyle göğsünü ileri çeker, güya ceketi geride filan bilmem ne. Öyle pis bir bakış ortaya koyar. Bu bakışıyla adamı devirmek. Bu Mekkeli müşriklerin sıfatı bu.
Mekkeli müşrikler Hazreti Peygamber'in ağzından Kur'an'ı duydukları zaman onu delilikle, mecnunlukla suçladıkları için öyle bir öfke dolu gözlerle ona bakarlardı. Bu bir gıpta bakışı değil, bir öfke bakışıydı. Bir nefret bakışıydı. İşte bu el adiyati dabhan fel muriyati kadhan, işte bu el muriyati kadhan ifadesi özellikle onların öfkeli bakışlarını ifade eder. Nefret dolu bakışlarını ifade eder. Bugün için de aynı şeyler söz konusudur. Bugün üstelik hani bir kafirin, bir müşriğin mümine bakışında değil bu öfke. Bu öfke müminlerin birbirine bakışında. Öyle öfke dolu sözler söyleniyor ki birbirlerine karşı. Öyle şiddet içerikli, kışkırtıcı, tahrik edici cümleler söyleniyor ki yani gördüğün yerde görme bu adamı demek istiyor yani. Bunu görme. O karşılaşabilme imkanın, ihtimalin varsa o yoldan gitme yani. Ya da biraz daha aklını tırlatmışsa buna zarar ver demeye getiren bir şey var. Bir öfke yumağı var. Öfke yığınağı var. Aynısını yapıyorsun. Bu mümine yakışır mı? Bunu öyle anlıyoruz ki bu müşriklerin sıfatıydı bu. Ve bakın bu öfkenin sebebi ne? Lemma semi'u zikre, Kur'an'ı duyduğu zaman. Kur'an'ı duyunca adam çıldırıyor ya. Ayet diyorsun ona, deliriyor ya. Ya Hac suresinin bir 72. ayeti var. Yapma, yapma benim mümin kardeşim. Yapma, ayet okunduğu zaman yüzünde bir öfke belirmesin. Yakışmaz bir müminin yüzüne böyle bir ifade. Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna beyinatin ta'rifu fî vucuhillezîne keferul münker. Onlara apaçık ayetlerimiz tilavet edildiğinde, yani aktarıldığı zaman kafirlerin yüzlerinde korkunç bir hoşnutsuzluk görürsün. Münker görürsün. Çirkinlik, öfke görürsün. O kadar ki yekâdûne yestûne billezîne yetlûne aleyhim âyâtina. Kendilerine ayetlerimizi okuyanların neredeyse suratlarına dalacaklar. Yekâdûne yestûne, saldıracaklar neredeyse. Bu kafirlerin özelliğidir. Bir mümine yakışmaz böyle davranmak.
Keşke bu ayetleri ara ara hatırlatmak zorunda kalmasak yani. Ama böyle korkunç bir şey oluyor. Bu toplumda şimdi böyle bir gerilme meydana geliyor. Değil mi? Benim Üsküdar'da konferanslarım vardı, derslerim vardı. Ayda bir orada ders veriyorduk filan. Aman bir kıyamet filan, işte en tehlikeli adam üzerinden afişte de Kur'an-ı Kerim'le buluşma. Tehlikeye bak. Ne tehlike? Şimdi bunu tehlike görmek kime yakışır? Kime yakışır? Bunu söylemek dahi istemiyorum. Yakışmaz. Be güzel kardeşim, biz senin de bizim de cennete gitmemizi istiyoruz. Zorun ne arkadaş? Cennet zannettiğin gibi bir gecekondu gibi küçücük bir odacık değil. Cennet arduha es-semavatu vel ardu. Genişliği gökler ve yer kadar olan bir mekandan söz ediliyor. Bunu bir gecekondu gibi, bir izbe yer gibi bizim takımdan 5-10 kişi oraya atalım, kapıyı kilitleyelim, gerisini ne hali varsa görsün. Öyle bir yer değil. Burası babanın dar mekanı değil, burası Allah'ın ödül mekanı. Nedir? Sonra Allah sana sormayacak kimi cennete koyayım diye. Sen kendini bu cennetin ya da bu dinin muhafızı zannetme. Sana öyle bir görev verilmedi. Belki rüyanda bir şeyler görüyorsun ama o sana gösterilenler muhtemelen şeytanlardır. Sana mümin kardeşini düşman gibi gösteriyorsa bunda rahmaniyet yok, şeytaniyet vardır. Yut bu öfkeni arkadaş. Nedir bu öfke? Ne gereği var? Ne olmuş yani? Bu adamlara Ali İmran suresinin 134. ayeti inmemiş. İnmemiş yani. Ayet şu. Ellezine. Ayet nasıl başlıyor biliyor musunuz? Ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduha es-semavatu vel ardu uiddet lil muttaqin. Hani Rabbinizden gelecek bir bağışlanmaya doğru koşun ve bir cennete doğru koşun ki onun genişliği gökler ve yer kadardır ve o cennet muttakiler için hazırlanmıştır. Ellezine, o muttakiler şu özelliklere sahiptirler. Yunfikune, infak ederler. Fisserrai ve darrai, bol var zamanda da sıkıntılı dar zamanda da dağıtırlar. Vel kaziminel gayza, öfkelerini yutarlar, öfke kusmazlar.
Öfkeden beslenmek Müslümana yakışmaz. Hele bunu bir Müslümana karşı hissetmek, bir Müslümanın yanından köşesinden dahi geçmemesi gereken bir bozukluk. Muttaki mi olmak istiyorsun? Öfkeni yutacaksın. Vel afine anin nas. İnsanları bağışlayacaksın. Vallahu yuhibbul muhsinin. Böyle davrananları Allah sever. Bütün mesele dinin muhafızı olduğunu varsayma hezeyanıdır. Evet, bir öfkeniz olsun. Kime karşı? Ya eyyühen nebiyyü cahidil küffara vel münafikine vagluz aleyhim. Kafirlere ve münafıklara, ama hangi kafirler? Saldırgan kafirler, fiilen savaş açan kafirler. Fiilen kafirlerin yanında Müslümanlara karşı savaş veren münafıklar. Bunlara karşı şiddetli olun. Müslüman kardeşine karşı bu öfke neyin nesi? Bu dinin sigortası sen misin? Sen henüz yokken bu din sahipsiz miydi? Ne kahramanlık yapıyorsun beyim? Anlayabildiğimiz kadarını söylüyoruz. Seninki de bu kadar en çok. Bir Müslümana böyle şeyler yakışmaz. Sözüm budur. Kalem suresinin 51 ve 52. ayetlerini, Hac suresinin 72. ayetini bir Müslüman olarak hayatımızda vazgeçilmez bir duyarlılık noktası olarak görmeliyiz. Böyle bir sıfatla anılmamalıdır Müslüman. Farklı şeyler düşünebilir insanlar canım. Ne olmuş? Ama eğer kardeşine mesela sapık diyorsun. Ya sapık deyince bu milletin önemli bir çoğu başka bir şey anlıyor ya. Senin niyetin elbet o değil. Onu ben biliyorum da. Seninki zihnen, fikren aykırı gitmek anlamında dalalet diyorsun ama bu toplumun belki de %70'i sapık deyince bunu cinsellikle ilişkilendiriyor. Hele çocuklar bu cümleleri duyduğu zaman ilgili insanlara farklı bir gözle bakıyorlar. Yapma gözüm ya. Ne zorun var arkadaş? Bir adama böyle bir sıfat nitelendiriyorsan, eğer o sıfat onda yoksa, bu bir hadis-i şeriftir. O sıfat eğer onda yoksa, o sıfat arşı dolaşır, söyleyenin yakasına yapışır diyor Peygamberimiz. Seni sapık yapar bu. Dediğin adam kafir değilse, sen ona kafir diyorsan bu küfür seni bulur nihayetinde.
Tuzak kuruyorsun Müslüman kardeşine karşı. Müslümana Müslüman tuzak kurar mı? Hiç mi Fatır suresinin 43. ayetini bir kere bile okumadın mı? Fatır suresinin 10. ayeti sana hiç inmedi mi? Enfal suresinin 18. ayetiyle hiç buluşmadın mı? Hatta Yunus suresinde de öyle muhteşem bir ayeti kerime var. Yani insanlar böyle tuzaklarla eğer yürürlerse bu yürüme başlarına iş açar. Ne iş açar? Buradan engellersin, başka bir kapı açar Allahu Teala. Sen sana göre birilerini tehlikeli görüyorsun ama Allahu Teala senin düşündüğün gibi elbet düşünmüyor yani. O itibarla yani bu sıfatları Müslümanların kendi hayatlarında taşımaması özelinden bunları söylüyorum. Yakışmıyor yani. Gerçekten yakışmıyor. Bilen bildiğini söylesin. Hakaret etmesin. Hedef göstermesin. Bir adama gıybet etmesin. O adama iftira atmasın. Varsa fikri söylesin. Ama bir grup var ki bunların fikri mikri yok zaten. Sadece slogan atıyor. Becerebiliyorsa tehdit savuruyor filan. Kendince bir şeyler yapıyor. Kainatın sahibi Allahu Teala'dır ve herkese yaptığının hesabını Rabbimiz soracaktır. Hepimiz hesabımızı Rabbimize vereceğiz. Dedikodu yapıyorsak bunun hesabı var. Hani tabi belli belli çevreler bazı ayetleri hayatlarından o kadar çıkarmışlar ki mesela o ayeti okuyorsun, o bizi ilgilendirmiyor diyor. Hatta onu ilgilendirdiğini hesap edeceği zaman da başka bir çıkar yol buluyor. Diyor ki o ayet mensuhtur diyor. Neshedilmiştir. Yani hiç üzerine alınmıyor. Halbuki mesela Bakara 284'te der ki Rabbimiz ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibikum bihillahu. Siz içinizde bulunan düşünceleri açıktan söyleseniz de onları içinizde gizli saklasanız da yuhasibküm bihillah. Allah sizi onlarla hesaba çekecektir. Yani beynini şeytanın çalışma odasına çevirdiysen bunun hesabını verirsin.